Bir zamanlar sevgi dolu bir kral ve kraliçe, dünyaya kızları Ayşe'yi getirdiler. Ayşe'nin doğumu, sarayda bir bayram havası estirmişti. Ancak unutulan kötü bir peri, öfkelendi ve Ayşe'nin 16. doğum gününde parmağını bir iğneyle batırarak öleceğini öngördü. Neyse ki, peri kraliçe Ayşe'yi ölümden kurtaracak bir büyü ile korudu. Ancak prensesi uzun bir uykuya dalacak şekilde büyüledi. Ayşe'nin 16. doğum gününde, kraliçe tarafından ormana gönderilen Ayşe, bir dikenli çalının önünde dururken parmağını batırır ve derin bir uykuya dalır. Saraydaki herkes de uykuya dalar ve peri kraliçe tarafından dökülen büyü ile saray etrafında dikenli bir orman oluşur. Yıllar sonra, iyi kalpli bir prens, Ayşe'ye aşık olur ve onu uyandırmak için gelir. Dikenli ormanı geçer, Ayşe'yi öper ve peri kraliçenin büyüsünü bozar. Ayşe uyanır, prensle tanışır ve aşık olur. Uyuyan güzelin uyanışıyla birlikte sarayda tekrar sevinç dolu günler başlar. Ayşe ve prens, birbirlerine olan sevgileriyle mutlu bir yaşam sürerler. Evet çocuklar, masalımız bitti. Bu masalı beğenmeyi ve yeni masallar için kanala abone olmayı unutmayın.